Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. İsmail Ege Şaşmaz ve Hande Ünal düğünlerinden, düğün ve kına görüntülerinden çok güzel video hazırladık sizler için. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu beğendinizse yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. İyi izlemeler.